Oğlum sen salak mısın? Pegasus Museum of Art.
Sessiz abi. Bu, bu el.
Sessiz yapıyormuşuz. Hadi bakayım.
Aynen aynen.
Tamam, ben silahları almadan bir gidiyorum.
Selamünaleyküm işçi kardeş. <laughs> Şu tipe bak.
Arkadan giriş var mı lan tüfekle?
<laughs>
Şu en arkaya koşan bir şey biliyormuş gibi geldi. Ben onunla gidiyorum. Ne oldu? Lan lan lan.
Evet. Telefon şeyi bulun hemen.
Dokuz.
He.
Okuttum okuttum.
Dur oğlum dur.
Ben
Lazer var.
lazer mi var?
Niye?
Nasıl lan? Kim yaptı?
Nasıl lan?
Al.
Nom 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 nom.
Hemen seri restart.
Senin yüzünden değil mi Şenol?
Vallahi merak.
Al şunu al. Şunu al şunu.
Ver, <laughs> ver. Sağ olasın.
<laughs>
Sağ olasın.
Lan biri çantamı çaldı.
Tamam
Çekil
Ya oğlum.
gideceğimiz yer belli haydi.
lan kel.
Haydi. Ben bir tornavida aldım kardeşim, fazlası gerekti.
Fazlası gereksiz.
Siz arkadan gidin, ben önden gideyim.
Kardeşim fazlası.
Şenol ne kadar sapıksın ya.
Tamam.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Allah Allah.
Kızın canı acımasın.
Evet. Ge- çalış tornavida. Matkaplama matkaplama.
Bekleyin, matkaplasın ne olacak?
<laughs> Stealth. Adam utanmasa kaynak atacak.
Adam lan adam soru işareti atıyor sağdaki Barış.
Oğlum adam utanmasa kaynak atacak şuna bak.
<laughs> Lan yapma yapma, herkes soru işareti atıyor.
<laughs>
<laughs>
Agalarla stealth hırsızlık.
Hallettim. Hallettim.
Agalarla stealth benim Red Dot'um var, ağlayın.
Yok kahpe.
Lan! Oğlum kaç mermi attın ya?
Helal.
Arkadan biri gözüküyor.
Beyler. Beyler sıkıştım.
Dur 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 Barış dur.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
Abi <laughs> stealth
<laughs>
Evet.
matkap mı yapılır abi senin? Senin ben kafana tüküreyim ya.
Literal. Dur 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 deyip çalan alarm.
Kapı niye açılmıyor?
Hadi bot.
Yok abi ya. Bu Barış da bir şey yapmaz amına koyayım. Hemen bozuyor ya.
Ben alakam bile yok.
<laughs>
Alakam bile yok.
Alakam yok diyor ya.
<laughs> Yiğit çaldı alarmı. Ben yapmadım.
Ben mi çaldım?
Yiğit sen bizzat
Oğlum Alihan
Ben dümdüz duruyordum sen dur
alarm çalmışsın.
biz Yiğit'le biz Yiğit'le Alihan kapıyı açarken başındaydık.
dediğin için.
Lan biri tornavida mı çaldı?
Ben dümdüz duruyordum lan.
<laughs> Çaktırma Şenol.
<laughs> Lan cama dikkat edin, beni görüyordu.
E nasıl çaldı alarm o zaman?
Alihan matkapla kapı açmaya çalışıyordu.
Nasıl çal? Nasıl çal?
Lan yalancı tükür.
Beyler nasıl çaldığını söyleyeyim mi? Bakın. Şuradaki kapıyı açmıyoruz. Evet bakın. Biri yine bu kapıya geldi.
Bu açılmıyor mu?
Bu, bu kapıyı açtığımızda alarm çalıyor.
Tamam açmayalım abi.
Ha, o zaman benden dolayı çalmış, pardon.
Bu tarafa geri geldim.
Ben silahımı unutmuşum ama.
Barış matkapal oldu abi.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan, adam T-pose yapıyor.
Abi hayır ya. Jiggle to pick lock yazısı kaldı. Abi ben silahımı almadım.
<laughs>
<laughs>
Kendini de unutaydın amına koyayım. Karavandayım abi, gel
Ya
Okut okut okut.
bekliyorum, neredesin?
Ali hadi ya.
Yiğit.
<laughs> Ha.
Eğilsene bir. Eğilsene bir. Eğil bir. Kitty, you may have cheeseburger.
Nyam.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Oğlum biri...
Oğlum.
Ne oldu abi?
Lan fare.
Geliyorum abi, bekleyin.
Öldürme, başarımı var.
Öldürdüm.
Lan biri jiggle to pick lock yapıyor.
<laughs> Jiggle jiggle.
Kamerayı mermiyle vurursam alarm çalıyor mu?
Merhaba.
Dene abi, başındayız.
Bilmiyoruz. Aynen.
Yapmayacağım abi, riske atmayalım.
Ben atacağım.
Lan içime girme.
Atma atma atma. Dur dur, harika bir yerdeyim şu an.
Biz şu an üçümüz mal mal git.
Kamera dönüyor, kamera dönüyor.
Lan kamera.
Beni görmedi, beni görmedi. Oğlum bu harbi şey ya.
Barış.
Bunları çevire... Uhuhuhuhu. Lan biri gördü Barış.
Adam. Ha. Lan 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 lan.
Alarm çalacak ki bunları ne- nereye okutacağım?
Koşun.
Telefonlarını.
<laughs> Geciktik.
<laughs>
<laughs> Ben bu katanayı çalamıyorum ama.
Az önce ben de denedim onu ya.
Ben rotamı çizdim. Yakalanmayın yeter.
Bize diyor ya yakalanmayın yeter. Yakalanan kendisiydi.
Hayır.
Oyun zaten bizden... Bu kim? Korktum anasını <laughs> satayım.
<laughs>
Cringe'iyim diye mi?
Evet.
O adam bir gelseydi önce.
Bekliyoruz.
Geldi geldi oğlum. Ne yaptın Barış?
Ben gözükmüyorum. Lan buradayım. Lan ben ne yaptım?
Ad- o adamın sırtına verdin adamı. Adam seni görüp bağırdı.
Anasını sikeyim onun ben.
Şu kapı da olabilir.
Piklokun var mı?
Bir şey yaramadı.
Kim yapacağını stealth'i yani kusura bakmayın da.
Ben silahımı almayı unutmuşum.
Bir kere de silahınızı unutmayın ya. Oğlum kocaman gitar var lan. Deve dev bir dondurma. Gelsene. Gel lan.
Eh. Aa o ne lan?
Karşı binaya bak.
<laughs> Alıyorum.
<laughs> Alıyorum.
Hayır ya.
Ne oldu abi?
Abi dur.
Tamam bu benden değil. Bu benden değil.
Benden de değil.
Ne oldu peki?
Biri gözüktü, kim?
Ben, ben de dışarıdayım.
Ben şu an binanın dışında bir yol bulmaya çalışıyorum içeri girmek için.
Ben adamı öldürdüm. Telefonu okutacak bir şey yok diye hayır ya dedim.
Pokliklendim kardeşim.
Al poklikini.
Ben de o, ben de o sırada utility.
Ya amına kodumun birisi çantamı dağıttı, siktirdi gitti.
<laughs> Bu kim?
Ha.
Poklik time.
Tamam, poklik buymuş.
<laughs> Hani ya sen hiçbir şey jiggle'ladın mı böyle hayatında?
Abi senin bubaları shiggle'lamak isterim ya. Şimdi Yiğit ne yapacağız biliyor musun?
Ne? Ha.
Şu giden guard var ya sola doğru.
Ha.
Ona gözükmeden sen sola yardıracaksın. Poklikle o kapıyı açacaksın.
Ha, niye ben yapıyorum?
Poklik senin çünkü. Yardır. Kolay gelsin.
Kamera bakıyor.
Bakmadığı bir zamanda yap.
Onun bakmadığı zaman da adam bakarsa.
Hey, hallettiler.
Ha, kamera bakmıyor.
G G.
Poklik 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 poklik.
<laughs>
Ay amına koyayım seni.
Aa. Let's go.
Gel gel.
Barış, Barış sen Alihanlarla gitsene, ben orayı tek hallederim.
Hayır kardeşim, orayı ben buldum, ben
Tam
Ben çantamı
halledeceğim.
biriniz, biriniz arka tarafı boşaltsın, bize e, utility room'a kadar yol açsın.
taşımayacağım abi.
Tamam ben açarım işte onu diyorum.
Tamam. Yo, jiggle'la Yiğit, jiggle'la.
Jiggle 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 jiggle. Tamam.
Ne?
Açımda yok kanka. Ha gördüm.
Senin ben kafanı sikeyim.
Bize bize yanmadı, bize yanmadı.
Okey.
Senin ben <laughs> kafanı sikeyim.
Tam girmiştim var ya.
Bizim plan çok iyi abi. Tutacak.
Aynen.
Şenol çok şanslısın Şenol.
<laughs> Laf diye hiçbir şeysiz geldin.
<laughs> Unuttum.
Kayıt programı kapalı.
<laughs>
<laughs> Silah almayı unuttum oğlum.
Ben çantamı çıkarmıyorum bile abi. Tornavidayla direkt gidiyorum.
Çantanı ön kapıya koyabilirsin bir daha uğraşmayalım diye.
Ben gittim abi, getirdim
Aslında arka kapıya koysak
Lan çık amına
çantamı.
mı?
koyduğum lan, çantamı bırak.
<laughs> Kaskımı geri ver.
Hem düz duran adamı vurama hem de çantamı çal. İğrençsin.
İbni herif sağda.
Abi iyi word. Ayıp.
Değil. Tamam.
Şenol gerçekten çok kötüsün ya.
Kalbimi kırıyorsun.
Kamera bak hemen yukarıda.
Kalp kırmak çok
Gördüm.
Merhaba.
kolay.
Haydi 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 haydi.
Barış.
Bizi görmedi.
Ben değilim.
Bizi
Lan.
Ben değilim.
görmedi. Bizi görmüş olamaz oğlum. Hiç şey donmadı, yanmadı.
Restart. Al blok pick gel.
Pardon baylar.
Çantasının amına. Lan nerede?
Adam orada.
<laughs>
İki kişi aynı deliğe sokabiliyoruz mu?
Ne?
<laughs>
<laughs>
Sanmıyorum.
Füzyon, füzyon, füzyon.
Etkilemiyor galiba.
Bir de bu tarafa yapayım.
Yapmıyorum ki şu anda.
Pikli
Hadi Yiğit.
Şu an
olan var, piklo,
Hadi.
Alihan'la pikliyoruz.
piklo, piklo.
Am pikin hello.
Abi salak mısınız ya?
You're coming to the blast.
Kör oldum oğlum.
Ne yapıyorsunuz siz amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Barış git arka kapıyı aç sen. O adam gördü. Geliyor.
Vur.
Adam size geliyor ünlem olarak. Geldiniz mi ofise?
Aynen. Aldım ana utility key'i.
Oğlum okutmadınız mı adamı?
Okut.
Yok ki kalmamış kalmamış.
Ha. Tam da K'yi almıştım lan.
Nasıl kalmamış? Bir tanesini okutunca bir daha kullanamıyoruz mu?
Yok. Üç tane var.
Hayır.
Tamam bir tane az adam vurun baylar. Yol belli.
O zaman bak tamam tamam.
Ya abi yol belli.
Ben taktik.
Hangi adamı öldüreceğimiz belli. Hangi Şenol'u izliyoruz.
Oh jiggle jiggle jiggle. Derere.
<laughs>
<laughs>
Ha siktir kapı kilitlendi. Az önce kilitli değildi. Restart.
Aa.
Ah be abi.
Kanka az önce kilitli değildi ya.
<laughs> Bir ekipmansız gidiyor.
Çözeceğiz abi. Şu an şey var ya. Erkek inadı var şu an hepimizde.
Geri dön oldu.
O çözülecek yani.
Ya çözecek diyor adam ekipmanını giymemiş.
Ananı satayım.
Bir tane mas.
<laughs>
Alihan sen şu tabloyu al Alihan.
Aa koca bira.
Biri gördü, biri gördü.
Tabloyu al.
Biri gördü Barış sende.
Elimde utility key ile bekliyorum abi. <laughs> Hayır.
Kanka o kamerayı niye kırıyorsun ki amına koyayım?
Ben tornavida adamım kardeşim. Ben onu bunu bilmem.
Turn up wider. Viva la Fransa.
Viva la vida.
Ne diyorsun lan?
Minecraft ama.
Ben yine silah almayı unuttum.
Yanlışını açtım bu sefer.
Dur vurma.
Kam
Lan ne yaptın?
Gördü. Ünlemliydi.
Önemli miydi?
Hmm.
Burada bir şey yok canım.
Ben adam ay, telefonu ne yapacağız abi?
Götür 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 götür.
Nereye?
Yol temiz mi?
Evet. Telefon G G oldu.
Evet.
Abi you have one fucking simple job ya.
Ben mi gözüktüm kardeşim? Ben
Evet.
Tamam iki iki bölüşelim.
çantaları ben çantaları arkaya taşıyacağım. Siz devam edin.
Yiğit sen Barış'lasın, ben Şenol'dayım. Çık git lan aramızdan. Kahpe.
Hmm. Üstteki kamerayı unutmayın şimdi.
Ali silahlarını almamışsın haberin olsun.
Hay anasını satayım ya yine mi ya?
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim. Ne oldu? üç bir mi?
Ali hemen tornavidayı bir yere attım kaybettim haberin olsun.
Evet ben de tornavidayı arıyordum biliyor musun?
Çantanın içine çanta koyup götürebiliyor muyum?
Tarko mu moruk?
Kameraya vurmayacak mısın?
Hızlı oldu.
Pardon pardon.
Uyardım ama.
Kamerayı unuttum.
Tamam.
Abi bir el gelmeden hemen unuttum siz de kamerayı.
Tamam tamam.
Evet, evet alıştım sen vuruyordun ya.
Ben vururum kamerayı. Onu da ben vururum kuzum.
<laughs> Onunla ben vururum. Çantalar elimizde.
<laughs> Oğlum tornavidadan ne istedin lan?
<laughs> Kanka ilk önce silah alınca.
<laughs>
Kolay gelsin. Temiz mi hocam
Benim
Abi buraya buraya kadar yaptık da buradan sonrasını kimse
içerisi?
Lan ünlem.
düşünmedi.
temiz mi hocam içerisi deyince ünlem gelmesi.
Ünlem var, ünlem var, ünlem var.
E, bu nereye okutacağız bunu? Nereye okutacağız bunu?
Helal size. Kalmadı mı?
Niye vurdunuz amına koyayım lavuğu?
Ünlem.
Utility'yi gelin açın.
Oğlum alarm, telefon var elimde.
Hızlıca açın hızlı. Hızlı. Hızlıca aç, hızlıca aç. Kaç saniye?
Bitti.
Evet.
Nereyi gördü o?
Tamam, adam vururuz, kapıyı açmayız, kamerada kırmamış oluruz. Soldaki kapıdan gireriz.
Hmm. Tamam anladım.
Adamı vurma abi. Nöbet tutuyor ya.
Öyle mi?
Öyle miymiş?
Ali, <laughs> Ali ya sen salak mısın abi? Çok ciddi soruyorum.
Ne abi, ne yaptım yine? Yine mi almadım? Ay anasını satayım. <laughs> Hayır ya, yeter ya. <laughs> Gidiyorum ben. Açtım kapıyı, gidiyorum.
Ya,
Aldın mı Şenol adamı? Tamam.
biri bir şey gördü yine. Cesedi kaldırdınız mı?
Kaldırdık abi her şeyi ya.
Abi neredekini görüyor ya?
Anam ama dışarıdaki...
Kapının önüne yürümüş.
Oha.
Dead body bulmuş.
Oha.
Abi bu mu kaldırmış?
Evet.
İnsan şunu bir şuraya çeker lan.
Bu, bunu nasıl görmüş?
Tamam tamam.
Ama baylar.
Yolun ortasına bırakıp gittin değil mi cesedi?
Kapının önüne bırakıp gitmişler.
İleride mi abi?
Gitmiş.
Alihan'ın silah yoktu, bırakamazdı.
Evet, benim silahım bile yoktu. <laughs>
Silahın olmasa da çekebiliyorsun diye biliyorum.
Sus lan.
Ben birini aldım.
Oh!
Bu sefer kazanıyoruz Şenol. Bu sefer kazanıyoruz.
Hem, tor hem, hem tornavidası hem silahı var.
<laughs> Nasıl?
Sen birazcık daha sessiz konuşursan.
Adam role girdi oğlum.
Ha, pardon baylar.
Satıyorsunuz ya.
Oğlum bir şey soracağım.
Oğlum
Arabada üç tane tornavida var. Tornavida mı almadınız?
E tamam.
Ben aldım.
bir tane de ben aldım. Nasıl üç tane var?
Ben almadım. Ben çanta taşıyorum zaten.
O maskeli beşler soygun gibi anasını satayım ya.
Chat chat.
Aa, elim acıyor.
Quick Alihan, quick.
Ne haber A F K adam?
İyi senden.
Kim abi? Biz üçümüz de dışarıdayız ana.
Sence kim olabilir?
<laughs>
Üçüncü kim?
Sence, sence kim olabilir ama?
İkimiz de burada.
<laughs> Anasını satayım ya. Almıyorum ben Keymen ya. Yeter gitsin Barış alsın bu Key'i.
Abi çok çok beklettiniz abi beni. Çok beklettiniz.
Hadi bu sefer yapıyoruz ya hadi ya. Şenol kardeş hadi.
Haydi.
Al şu anahtarı gel.
Oğlum ağlattın lan beni. <laughs> Yüzünden.
<laughs>
Bir dakika, birini açtım galiba.
Daha hızlı götürüyorum.
Açamam. Aç.
Sal ya sal.
Açamamış.
Sal sal. <laughs> Açtım galiba.
Alihan göstereyim.
Ay.
Lan ne yaptın?
Lan ne yaptınız?
Abi adam susturucusuz silahla kapıya sıktı.
<laughs>
<laughs> Şenol nasıl böyle bir hata yaptın?
Şenol'u heyecanlandırdım.
Peki sence hata mı? <laughs>
Diyorum.
Susturucusuz silahla kapıya sıkıp herkesin dikkatini çekmem diyenler. Bir beğensin de görek ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Oha.
Ay.
Göreyim. <laughs> Oha ananı satayım.
<laughs>
Çantalar nerede? <laughs> Hepsi uzaya uçmuş.
Şenol.
Yani.
Kapı açık. Lan.
Lan bu lavuk burada mı? <laughs> Ne alaka?
Ben değilim, dışarıdayım.
Ben de.
Sen miydin?
E kim amık o zaman?
Tamam, Şenol tek gitsin. Utility room'a girsin. Biz de sonra zaten alarm çökeceği için gireriz. Buraya sık sık gelir misin?
Benim ben amına koyayım dermiş gibi el ele baksana.
Şenol girince ge-
Benim ben amına. Şimdi ka- şey alarmlar iptal mi? E bu çalışıyor mu hala?
Ha şunu indirme.
Ha şunu indirmiş.
Şey tamam tamam. Tamam ne olduğunu biliyorum. O dışarıda açamadığımız kapı vardı ya alarm çalan. O artık şey oldu. Kameralar hala çalışıyor oğlum.
Yok abi.
Abi ben kameralar gitmiştir diye düşündüm ya.
Yok abi sikeceğim. Ne dedim? Az önce sesli olarak ne dedim? Kamera hala görüyor dedim.
<laughs>
on saniye olmadı.
<laughs> Barış.
Nerede o Alihan?
Abi.
Lan git. Git git.
Lan adam.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Abi. Şenol.
Ne oldu lan?
Senin sağ eline tüküreyim ben.
<laughs> Sen <laughs> Yiğit dedin ya, arkama bir döndüm. Üç tane ünlem var.
Otistik adam ya. Bu sefer de telefonu tarayarak öldürmeye çalıştı.
Yağmurda yürüyoruz ah ya.
Yeter artık yeter artık.
Yaşama.
Yemin
Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha kadar buradayız.
Ne olur gitsin artık sikilim.
Yiğit'le sekiz oyun planı yaptık. <laughs> İlkinde gece bitti.
<laughs>
<laughs> Sabah oluyor.
Harbiden o.
Kaç oyun planı sekiz mi?
Aga şunu oynarız bugün, sonra şuna geçeriz. Bir de sunucularda dolanırız. <laughs> İlk oyunda.
Beyler şu oyunu bitirelim, ben jiggle'layacağım hadi.
Al.
Yeter ya.
Şu an bir şeyle uğraşıyorum.
<laughs> Al. Piramit yapmaya çalışıyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne yapıyor?
Sizi beklerken yetenek kazandım. Bir şey bip bip
Tornavida getiriyorum.
Kamera kamera kamerayı vurun, kamerayı vurun.
bip etti. Niye? Sakin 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 sakin.
Abi <laughs> dur dur.
Bence kamera merdivene bakarken cıgıllarsın.
Tam dönünce dön.
Hayır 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 hayır.
Bekle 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 bekle.
Her şekil görüyor. Her şekil görüyor. Her şekil
Şu an
Hayır hayır daha dönmedi, daha dönmedi.
görüyor.
Döndü oğlum.
şu an bekle.
Hayır daha dönmedi.
Siz bir deneyin abi. Ben bu kameraya güvenmedim.
Git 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 git.
Git dene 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 dene.
Ben bu kameraya güvenmedim.
Gel gel gel.
Lan amanızda.
Biz kameraya bakıyoruz.
Görüyor.
O zaman vuruyorum ya,
Lan nasıl görüyor?
Al.
vuruyorum.
He, kapıyı görüyor. Beni değil ama kapıyı görüyor. Vur onu.
Hop.
Ünlem var mı? Lan kapı açıldı.
Tamam okut okut okut. Tamam şimdi Jiggle'la Yiğit. Kapat kapıyı abim sen de.
Barış'ın orada. Karşıda direkt guard var yukarıda. Yukarı.
Ya nasıl amına koyayım? Tamam, son gün, son deneme yapıyoruz bunu.
Öyle mi?
Bitse de bir cıgıllamaya gitsem ya.
Barış umarım geldiğimde şey görmem, piramit görmem.
Yok yahu.
Açıyorum ben bu ki- alarmlı kapıyı.
Hallettiniz mi?
A- Anahtar kelime alarmlı kapı.
Hayır hayır. Hayır. Bak bu sefer yaptım Ali.
Dur göreyim dur. Helal lan. <laughs> Lan adamlar birbirlerini jiggle diyor.
Ne? Vurunca adam girecek, onu da unutmayın.
Herkes pozisyonunu alsın.
Vuruyorum vuruyorum.
Vur.
Adamı çekin. Çöpe atın adama. Şu solda çöp var.
Açık.
Aç abi. Aç abi.
Aa, fare var.
Açıyorum. Açtım. Okut abim.
Okut onu da.
Tamam. Şimdi
Artık
Artık kameralar
kameralar yok.
kameralar yok.
kameralar sorun olmayacak.
Cümleye bak be. Artık kameralar sorun olmayacak. Hadi aslan. Hadi. Hadi. Aynen.
Bunları koysana ya.
Hı.
Kapı kilidi açık şu an. Adam yürürken arkasından gitsene. Nereye gidiyormuş? Dikkatli ol.
Köşeden köşeye gidiyor kanka. Sürekli köşeleri dolanıyor adam.
Bomboş burası. Geri dön.
Bomboş, hiçbir şey yok. Kapat kapıyı da.
Kapat kapıyı da.
Gel gel gel. Dur gelme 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 gelme.
Geri, görüyor beni.
Lan gelme.
Gelmedim ya.
Şu an görse ne olur ki ya? Vursana direkt.
Ünlem oldu.
Evet.
Evet.
Hmm.
Bu olurmuş kanka.
Vurdunuz mu?
Bir start yok artık. Bir start yok.
Alarm yok kardeşim artık. Kır camı al.
Ben bunu bu arada stealth sayarım anasını satayım. Ne yapıyorsun lan ölü adama?
İstediğini yapar kardeşim, sana mı soracak?
Bitti mi?
Ya artık bitti hadi aman.
Böylelikle de oyunu bitirdik.
Evet.